Tam oldu.
Ö'ye mi geçtin?
Bak öyle geçtim.
Aferin oğluma.
Şimdi kollarım vermiyor.
Tamam, hadi devam et. Öyle. U, Ü kaldı.
Bitir sonra.
Tamam.
Yedi.
Harflerini bitirdikten sonra oğluma boya vereceğim.
Abi, abi, bu, bu komediye.
Boyama yapsın.
Vah.
Aferin.
Evet, ben yıldız boyadım ama sen yazdın.
Aferin Ayaz.
Yani hepsi.
Aferin Poyraz.
Evet bak.
Aferin sana.
Sana burada. Dediğimiz. F.